Arkadaşlar merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir günden merhaba. Ben iyiyim. Umarım sizler de iyisinizdir. Arkadaşlar sabah bir görüntü almak istedim çiftlikten. Koyunları yedirdim. Arkadaşlar Çomar'a bakın nereye çıkmış. Çomar. Çomar. İn oğlum aşağı. İn oğlum aşağı. Oğlum senin ne işin var orada? He? Oğlum düşersin oradan aşağı. İn aşağı. Gel oğlum haydi. Hadi gel. <laughs> Ya şuraların haline bakın arkadaşlar. Çomar ne hale sokmuş buraları. İn oğlum in aşağı. Krallar yüksek yerde yaşarlar he. Öyle mi diyorsun Çomar? Gel aşağı bakayım oğlum hadi. Hadi gel. Oğlum düşeceksin bak, bir şey olacak gel. Çomar. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Çomar. Arkadaşlar çok atik bir köpek. Yani kesinlikle oraya nasıl çıkmış ben de şaşırıyorum. Zinciri buradan oraya şey yapıyor. Muhtemelen şuradan zıplamış. Oğlum insen aşağı. Hadi. Hadi in aşağı. Hadi oğlum. Gel. Hadi gel. Ben seni nasıl indireceğim oradan aşağı Çomar? Hiç olmaz. Oraya sen nasıl gittin bir kere? Şunu bir çekebilsek. Ya bak. Bak şu hallere bak ya. Ya şu hallere bak ya. Şu hallere bak ya. Çomar öyle inme, asılı kalırsın bak, öyle inme. Dur, dur oğlum, dur oğlum. Sakin ol, sakin ol, sakin ol oğlum. Sakin ol oğlum. Dama çıkmış ya. Şuna bak gel. Gel oğlum. Bak şimdi inebilirsin. Aferin benim oğluma. Aferin. Aferin oğluma. Aslanım benim. <laughs> Şerefsiz seni, şerefsiz, şerefsiz. Sen oraya nasıl çıktın? Benim yaşlı kurdun. Nasıl çıktın oraya? Aslan oğlum benim. Bir daha çıkma tamam mı? Bak orada düşersin. Gel oğlum. Çomar. Gel. Gel bak. Gel yanıma. Gel benim aslanım. Benim vefalı oğlum. Aslan oğlum. Aslanım. Koçum. Arkadaşlar Ayka da burada. Ayka. Ayka sen zaten iyice psikolojin bozulmuş ha. Gerçekten bak. Çok sinirli ya. Hiçbirine alışmıyor arkadaşlar. Yani varsa yoksa kendisi. Başka bir şey bilmiyor. Çomar da biliyorsunuz çatılarda geziyor. Çukurun adamlarına döndü iyice. <laughs> Aslan oğlum benim. Oğlum sen niye çıktın oraya cidden? He? Ya düşsen bir tarafın kırasın? He? Niye çıktın oraya? Bir daha çıkma tamam mı? Olmazsın oğlum. Aslanım benim.
Sen ne yapıyorsun eşkıya? Eşkıya seni. En güzel yuva senin oldu vallahi bu arada. Hiç yağmur almıyor. On numara yer. Ama tabii yuvada yatmıyorsun değil mi? Yuvada yatmayı sevmiyorsun sen. Arkadaşlar dünkü dövüşten sonra biraz yorulmuş. Birbirlerini perişan etmişler. Bunun şurada ufak tefek biraz yarası var. Maria'nın da biraz yüzünde filan yaraları var. E, tabii ki şişmesin diye antibiyotik tedavisi uyguladım bugün. Arkadaşlar Karaca'yı da, da artık bugün dışarı aldım. Biliyorsunuz arkadaşlar Haydi dişimiz, e, ben ismini Reyna koydum. O dişimizi de buraya aldık. Yani burada köpeklerimiz artık alışsınlar diye. Zaten muhtemelen de bayağı bir alışmışlardır. Çünkü dün getirdim buraya. Yani bayağı da bir birbirine ses çıkarmıyorlar zaten. Birkaç gün daha böyle yan yana kaldıkları zaman daha iyi alışacaklarını umuyorum. Şimdi güneş dişimizi de buraya alacağım. Ya da şuraya. Yani birbirlerine üçü yakın olsun. Yani kokularını falan alsınlar. Ondan sonra birbirlerine daha iyi alışırlar arkadaşlar. Zaten Derman'la Zifir birbirine çok iyi ısındılar. E, Duman zaten bütün çiftlikteki bütün köpeklerle anlaşıyor. Yani kesinlikle hiçbiriyle bir sıkıntısı falan yok. Yani çok da güzel anlaşıyorlar. Güneş. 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 Kızım. Aslan kızım benim. Aslan kızım benim. Arkadaşlar şöyle bir küçük yavrularımıza bakalım. Ve anaç dişimiz içerideydi. Bunun zincirini ayarladım. Arkadaşlar yüzümüzü biraz şişmiş. Yani antibiyotik vurmama rağmen yine de şiş olmuş. Yani şimdi bugün bir tane daha uygulayacağım. Dur kızım dur. Dur. Gidiyorsun işte dövüşüyorsunuz onunla bu sefer. Uğraştırıyorsunuz bizi. Yapma işte böyle şeyler. Bakın arkadaşlar yüzü şişmiş. O da antibiyotik vurmama rağmen şişmiş. Zincirdeymiş arkadaşlar. Ya bu burada zincirdeydi. O da tasmasını sıyırıyor geliyor. Burada birbirlerine giriyorlar. Allah'tan dayım erkenden fark etmişti. Gelip beni evden çağırdılar. Ses de gelmiyor biliyorsunuz arkadaşlar, bizim ev ta o tarafta. Yani normal havlama sesleri geliyor ama dövüşme mövüşme sesleri kesinlikle gelmiyor. Arkadaşlar bu arada şu kara yavrumuz da bir hastalık aldı. Antibiyotik tedavisi uyguluyorum iki gündür. Ayaklandı yani. Biraz iki üç gündür yerinden kalkamıyordu. Kızım ne olmuş senin suratına ya? Antibiyotik vurdum bu kadar şişmemesi lazım.
Neyse. Birazdan bir tane daha antibiyotik uygulayacağım arkadaşlar. Ondan sonra inşallah dizim, dişimiz toplayacaktır. Yani zaten çok bir şeysi yok arkadaşlar. Sadece şurada bir delik var. Şöyle tutmuş muhtemelen. O yüzden <coughs> yara şey olmuş. Enfeksiyon alıp şişti. Yapma! Arkadaşlar şu kara yavru da çok yani aşırı sert bir köpek. Yani köpekleri tutuyor, bırakmıyor. Ben hatta antibiyotiğini getireyim. Şu anda bunun antibiyotiğini uygulayayım. Yani çünkü bu yüzündeki şişler ancak o şekilde iner. Arkadaşlar antibiyotiğimizi ayarladım. Şimdi dişimize vuracağım. Çünkü yani antibiyotiği muhakkak yapmamız lazım. Telefonumuzu bırakalım. Gel kızım gel. Şöyle. Şuradan deri altı. Evet arkadaşlar, antibiyotiğimizi yaptık. Biraz yaran ineği vurduğumuz yerin orasını ovalım. Hadi kızım sen içeri geç, şimdi ben sana yemek getireceğim. Sen de artık yani yavrular biraz senden uzak dursunlar. Arkadaşlar antibiyotik vurduğum için yavruları emzirmeyeceğim bugün. Ama yavrulara süt vereceğim. Şimdi gidip bunların sütünü hazırlayacağım evde. Getirip sütlerini vereceğim. Ne var? Şşt! Rahat dur. Ne var? Kızım alıştın mı? Hı? Yeni arkadaşlarına alıştın mı? Gerçi epey birbirinizi gördünüz ama ya burada şu anda e, dün dün getirdim seni buraya. Yani bugün birinci günü. Zaten hepsi de seni sevdiler galiba. Benim anlamadığım iş arkadaşlar. Yani Reyna yeni getirdik. Öbür taraftan buraya. Normalde prensesin direkt gelip çözüldüğü zaman Reyna ile dövüşmesi lazımdı. Demek ki Reyna'ya kanı ısınmış. Direkt yavruların annesi şurada bağlıydı. Direkt gelmiş yavruların annesiyle birbirine girmişler. Çok şükür ki çok fazla bir hasar yok köpeklerimde. İkisine de zaten antibiyotik vurdum yaraları şey olmasın diye, enfeksiyon almasın diye.
Arkadaşlar böylece bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kanalımıza destek olup abone olmayı unutmayın. İyi günler diliyorum size. Sağlıcakla kalın.